Herkese merhabalar. Korona salgını ne zaman bitecek? Geçmişteki salgınlardan yola çıkarak bu salgının bitmesi veya yavaşlaması için bazı şartların oluşması gerekiyor. Bunlardan ilki virüsün aşısının bulunması. Aşı ile ilgili daha önce bir video koymuştum kanala hatırlarsanız. Orada aşının bulunması, aşamaları ve insanların kullanımına sunulması ile ilgili bütün detayları anlatmıştım. Kısaca tekrar hatırlatayım. Dünyada şu an yaklaşık 35 şirket aşı bulmak için gece gündüz durmadan çalışıyor. Bunlardan sadece Amerika'da bir firma aşıyı insanlar üzerinde deneme aşamasına geldi. Ancak bu süreç 1,5 yıl alacak. Her şey yolunda giderse aşı onaylanacak. Ancak üretilip herkesin ulaşabileceği hale gelmesi 2 yıldan az değil ne yazık ki. İkincisi ise hazırda olan bazı ilaçların kullanımı. Bu yönteme deneysel tedavi deniyor. Bu tür ilaçlar dünyanın birçok ülkesinde deneniyor şu an. Çin'de denendi ancak sonradan pek işe yaramadığı anlaşıldı. Fransa'dan bazı olumlu haberler geliyor ama kesinlik için zamana ihtiyaç var. Amerika'da denenen ilaçlar da var ama net veriler yok henüz. Sonuç olarak deneysel tedaviler için kullanılan ilaçlar konusu çok bulanık. Bu konuda kesin bir şey söylemek mümkün değil. Zamana ihtiyaç var. Salgının sona ermesi için belki de hepimizin tek umudu koronavirüsün mutasyona uğrayarak yok olması. Bu konuda küçük de olsa bir umut var aslında. Çünkü daha önce bazı virüsler böyle davrandı. Bir süre insanlara bulaşmaya devam ettiler ancak zamanla tamamen ortadan kayboldular. Koronavirüsle aynı aileden olan sars ve mers bu şekilde davrandı örneğin. Ancak bazı bilim adamları bu konuda negatif görüşe sahipler. Onların yaklaşımı şöyle. Eğer bilim dünyası en az 18 ay sürecek aşı çalışmaları yapmaya devam ediyorsa virüsün kısa süre içinde mutasyona uğrayıp kaybolacağı düşünülmüyor demektir. Eğer virüsün kendiliğinden kaybolacağı düşünülürse aşı çalışmaları yapmanın da bir anlamı kalmazdı deniyor. Virüsün kaybolup gitmeyeceğiyle ilgili bir başka yaklaşım da virüsün hayvanlarda varlığını sürdürmesiyle ilgili. Korona insanlar arasında kaybolsa bile hala bazı tür hayvanlarda kalmaya devam edecek. Hal böyle olunca tekrar benzer bir durum ortaya çıkabilir ve virüs tekrardan insanlar arasında yayılmaya başlayabilir. Bilim adamlarının ihtimal olarak gördükleri olumlu bir durumsa koronanın sezonsal olması. Tıpkı grip ve nezle gibi özellikle kış aylarında yayılması ancak havalar ısınınca bulaşıcılığının yavaşlaması beklentisi. Çünkü korona da grip ve nezle gibi aynı virüs grubunda yer alıyor. Dolayısıyla bu virüs de ötekiler gibi davranıp yayılmasını yavaşlatabilir. Ancak bu konuda da kesin bilgiler yok bilim adamlarının elinde. Bekleyip görmekten başka çaremiz de yok. Havalar ısınınca hep beraber salgının azalıp azalmayacağını yaşayarak göreceğiz.
Yaz gelince salgının yavaşlaması kuzey yarımküre için geçerli. Biliyorsunuz dünyamızda kuzeyde yaz iken güneyde kış, güneyde yaz iken kuzeyde kış oluyor. Yani bizim için yaz ayları geliyor ancak güney yarımküre için kış geliyor. Acaba virüs bu kez de güney yarımkürede hızla yayılabilir mi? Olabilir. Bunu da bilmiyoruz. Yaşayıp göreceğiz. Virüs böyle davranırsa, yani havalar ısınınca azalsa bile sonbaharda tekrar eski gücüne kavuşma ihtimali de var. Tıpkı grip ve nezle gibi. Virüsün tedavisiyle ilgili insanlığın elinde şu an bir çözüm yok ne yazık ki. Ancak Türkiye dahil bütün ülkeler çeşitli tedbirler alıyor salgını önlemek için. Peki neden böyle yapıyorlar? Devletlerin en büyük korkusu virüsün kontrolsüzce yayılması sonucu sağlık sisteminin işlevsiz hale gelmesi. Tıpkı şu an Amerika'nın bazı eyaletlerinde, İtalya'da ve İspanya'da olduğu gibi. Ağır hastaların sayısı artınca hastanelerin kapasitesi yetmiyor. Ayrıca akciğerlere saldıran koronavirüs nefes almayı zorlaştırıyor. Bu yüzden ağır hastalara oksijen desteği için solunum cihazı gerekiyor. Hastanelerin hem yatak sayıları hem de solunum cihazları sınırlı olduğu için hastalar ne yazık ki tedavi edilemiyor. Bu durumda doktorların da yapabilecekleri bir şey kalmıyor. Bu sebeple şu an ülkelerin yapmaya çalıştığı şey salgını olabildiğince yavaşlatarak en azından tedavileri uygun hastane şartlarında yapabilmek. Bütün çaba bunun için. Vatandaş olarak herkesin bu konuda bilinçli davranması ve üstüne düşen görevi yerine getirmesi gerekiyor. Kimsenin dışarı çıkmaması, böylece hem virüsü kapmaması hem de virüsü yaymaması için hayati önem taşıyor. Dünya bu yolla salgını ciddi oranda yavaşlatmanın mümkün olduğunu gördü. Özellikle birkaç Asya ülkesi bu konuda tarihi başarılara imza attı. Güney Kore diğer ülkeleri kıskandıracak kadar başarı sağladı bu konuda. Bu ülkeler bunu aldıkları radikal tedbirlerle hızlı ve çok fazla test yaparak başardılar. Ayrıca halkın bilinçli davranması ve devletin aldığı tedbirlere harfiyen riayet etmesi bu başarıda çok büyük bir etken oldu. Sizler de lütfen uyarılara kulak asın. Söylenenlere uyun ve koronavirüsle ilgili mücadelede üzerinize düşen görevi yapın. Yakında yeni bir konuyla karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.